Sandalyeye çık. Çık. Tut beni. Şimdi beni çek. Yukarıya doğru. Çek. Beni çeksene sandalyeye. Çek. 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 Ne oldu? Şimdi arkadaşlar, bak şimdi. Yukarı çekmek zor. Anneniz, babanız, size eğitim veren hocalarınız, tamam, sizi eğiten herkes sizi yukarı çekmek için uğraşıyor. Unutmayın. Tamam. Sizi yukarı çekmek için uğraşıyorlar. Siz de onlara değer verin. Kıymetini bilin. Ama dikkat edin. Ne dedik? Yanlış insanlar. Eğer hayatınıza bir yanlış insan girerse sizi bir çırpıda aşağı alabilir. Çünkü aşağı almak kolay. Öyle değil mi? Ne kadar kolay? Bak, bir çırpıda aşağı aldı. İşte yanlış insanlar hayatınıza girerse sizi hemen aşağı alabilir. O yüzden arkadaşınızı, yanlış arkadaşlarınızı iyi seçmeniz lazım. Arkadaşınızı iyi seçin. Yanlış arkadaşlardan uzak durun, mesafe koyun. Ha onları da uyarın. Ha belki burada yanlış arkadaşınız hani e, çok aşırı değil ama eve gittiğinizde, mahallenizde, tamam mı? Size yanlış yaptırabilecek arkadaşlarınız varsa onlara mesafe koyun. Tamam? Onların yanlışına gidip ortak olmayın. Çünkü sizi bir çırpıda aşağı alır. Tamam? Ama sizi yukarı çekenlere de saygı gösterin. Annenize, babanıza, tamam, size destek olanlara,